Havanın dumanlı, vaktin dar olduğu bir zamanda, bu sözü bir gül gibi bıraktın yüreğime. İçim içime sığmıyor. Şimdi sana dairim, ölesiye tutkulu, ölesiye şairim. Tarihe gömüyorum acıyı ve ölümü, yenilgiyi zafer şarkılarına. Çünkü sen geldin, kumrular geldi. İçim içime sığmıyor. Umurumda mı sanki ayrılık trenleri, ay tutulması, rasathaneler, aşkın değerini düşüren darphaneler. Başbakanın Amerika evleri umurumda mı sanki? Sen geldin, çöllere yağmurlar geldi. Bana göre değil Küba'nın çiçekleri. Yeni bir skandal senaryosunda şaşkın bir İngiliz prensinin yıkılan hayalleri. Bana göre değil kavga. Uygarlığın kriz noktalarında gurbet kokan bir hayatım var benim. 93 harbinden kalma sokaklarında ikindi sonrası sirenler çalar, eritir dağların kirli karını. Yakamozlar oynaşıyor sularda, benim de sırlara ermek çağımdır. Buzlar vadisinde bir gelin, sevda, sevda benim özgür ağırlığımdır. Sen geldin güvertelere, umut yükleyip boşaltan gemilerin, Hindistan cevizi kırdığı limanlarda. Ermiş kaptanlara muhabbet duyan, meczup tayfalar geldi. İçim içime sığmıyor. Çünkü hem sen geldin, hem bahar geldi.